Turgut Özal'ın başbakanlığı döneminde Japonya'dan, Japonya işte eğitimde ilerlediğini düşünerek Türkiye Cumhuriyeti Devleti bir heyet talep ediyor. Diyor ki siz bizim okullarımızı inceleyin ve bize bir rapor hazırlayın, bir eğitim raporu hazırlayın.
Hı hı.
Japonya'dan gelen heyet bir araştırma yapıyor. Bunun üzerine diyor ki sizde milli şuur eksikliği var. Nasıl olur? Biz işte cihangir bir milletiz. Dünyaya hükmetmiş bir milletiz. 3 kıtada at koşturmuş, 16 tane devlet kurmuş, 16 büyük imparatorluk kurmuş.
Hı hı.
İşte irili ufaklı devletler kurmuş ki buna biz katılmıyoruz. Birazdan bunu anlatacağım Türk tarihine bakış açım. Böyle bir milletiz. Nasıl olabilir bu diyorlar.
Hı hı.
Onlar diyor ki sizin çocuklarınızda milli şuur eksikliği var. Peki siz nasıl?
Bunu dışarıdan görüp böyle bir tespitte bulunabiliyorlar.
Bunu söylüyorlar. Peki diyorlar bu eksikliği nasıl giderebilir?
Hı hı.
Diyorlar ki bizim oraya 2. Dünya Savaşı'nda biliyorsunuz Hiroşima'ya bir atom bombası atılıyor.
Evet.
220 bin insan ölüyor. Biz çocuklarımızı ilkokula geldiğinde teknolojiyle tanıştırırız. O hızlı trenlerimiz, işte yaptığımız teknolojik gelişmeler, bunları gösteririz. Ondan sonra da alır götürürüz Hiroşima'ya. Eğer ki çalışırsanız, köklerinize sahip çıkarsanız böyle olursunuz.
Hı hı.
Teknolojiyle donanırsınız. Gelişmiş refah seviyesi yüksek bir millet olursunuz. Ama çalışmazsanız, köklerinize sahip çıkmazsanız işte bu Hiroşima'daki gibi olur. Peki biz ne yapacağız diyor bizim yetkililer.
Hı hı.
Sizin Çanakkale'niz var diyor.
Hı.
250 bin tane şehit vermişiz biz Çanakkale'de. Çok zor değil. Avrupa'nın her yerinden insanlar yazın buraya tatile geliyor. Çanakkale'yi bir görmeleri lazım.
Evet.
Ernest Gellner'ın ortak yüksek kültür diye ifade ettiği bir şey var. Şimdi bu ortak yüksek kültür bizim milletimizin aslında çok fazla kültürel öğeleri veya bizi bir arada tutan şeyleri var. İkinci Dünya Savaşı yıllarında Almanya Polonya'ya saldırıyor. Fransa da Almanya'ya saldırıyor.
Hı hı.
İngiltere gidiyor Almanya'ya yardım edecek. Bir çıkarma yapıyorlar. Ondan sonra bakıyorlar ki İngiliz kuvvetleri şey tarafından ablukaya alınıyor. Almanlar tarafından ablukaya alınıyor. İngiliz Merkez Komutanlığı diyor ki oradaki komutana, dilerseniz teslim olabilirsiniz.
Hı hı.
Bu hakkı veriyor. O da diyor ki fakat eğer olmazsa, sadece bu üç kelimeyi gönderiyor ve oradaki herkes anlıyor.
Hı hı.
Bu oradaki fakat eğer olmazsa dediği Hazreti İbrahim'in Tevrat'ta Nemrut'a söylediği. Diyor ki sen benim putlarıma tapacaksın diyor Nemrut.
Hı hı.
Eğer tapmazsan seni ateşe atarım. O diyor ki Allah'ım beni korur diyor Hazreti İbrahim. Fakat eğer olmazsa da ben yine senin putlarına tapacak değilim. O karargahtaki herkes bunu anlıyor. Yani ne demek istediğini komutanın anlıyor. Daha sonra tabii ki bunları tahliye ediyor İngilizler, kurtarıyorlar. Ama burada mesele ortak yüksek kültür meselesidir. Yani bugün bizim Fuzuli'miz, Baki'miz, Mevlana'mız, işte Nasreddin hocamız, Hoca Ahmet Yesevi'miz, bu ortak yüksek kültürü inşa edebilmektir önemli olan.
Evet. Ben buradan
Şimdi bizim için Çanakkale'de bir ortak yüksek kültür vetiresi.
özellikle Avrupa'dan seyreden seyircilerimize tam da siz bunları söylemişken kendimden örnek vererek yine belki İç Anadolu bir ailenin çocuğu olarak biz memlekete gelir gelmez hemen bir Konya'ya Mevlana ziyaretine giderdik.
Yani bunun o zaman tabii farkında değildim bir bilince dönüşeceğini ama gerçekten de büyük bir katkısı olduğunu sonradan söyleyebilirim. Ve Çanakkale'yi biraz geç gördüm ama dilerim ki Avrupalı Türkler özellikle yazları Türkiye'ye geldiklerinde siz de tavsiye edersiniz tahmin ediyorum. Bir Çanakkale ziyaretinin öneminden söz edelim isterseniz. Çanakkale'yi görmenin, İstiklal Savaşı'nın seyrini bilmelerini, işte İstanbul'a gittiklerinde bir Süleymaniye'yi, evet, Kurtuluş Savaşı'nı, işte Süleymaniye, yani bunun gibi ben aslında şunu söylemeye çalışıyorum.
Çanakkale Birinci Dünya Savaşı.
Avrupalı Türkler geldiklerinde tarih şuurunu geliştirmek istedikleri, gelişmesini istedikleri çocuklarını Türkiye'ye geldiklerinde nereleri göstersin?
Bizim Türkiye'de Ahlat'tan başlayarak Türk Devleti'nin, evet, o zaman Konya'dan Selçuklu'nun bu Anadolu'daki ilk başkentimiz İznik'tir biliyorsun.
Yaz tatillerinde kısa olduğunu söyleyelim. 3 aylık biz tatilimiz yok bizim Almanya'daki çocukların. Hı hı.
Türkiye Selçuklu'nun başkenti İznik'tir. İznik'te hem Hristiyanlık alemi açısından da önemlidir, Türk tarihi açısından da önemlidir. Hristiyanlık adına konsülün toplandığı yerdir. Bu anlamda o medeniyetin, Batı medeniyetinin de izlerinin bulunduğu bir ilçemizdir. Ama diğer taraftan Anadolu Selçuklu Devleti'ne başkentlik etmiş Ayasofya'nın ilk halinin bulunduğu bir yerdir.
Hı hı.
Süleyman Şah'ın da türbesinin bulunduğu bir ilçemizdir. İznik'i ziyaret etmeleri, Söğüt'ü, yine Söğüt'ü, Domaniç'i ziyaret etmeleri, Ertuğrul Gazi'nin kabrini Bilecik'te, Söğüt'te ziyaret etmeleri, oradan Bursa'ya gelip Gümüşlü Kümbet'te Osman Gazi'nin, Orhan Gazi'nin türbelerini görmeleri, Bursa'yı bir görmeleri, ondan sonra yine Konya'yı, Çanakkale'yi, İstanbul'u ve Edirne'yi görmeleri.
Evet.
Buralarda çok sayıda tarihi eserlerimiz, müzelerimiz, öğren yerlerimiz, bunların tamamı mevcuttur. Bunları görüp bir tarih şuuru oluşturabilirler. Öncesinde bir kültür gezisi olarak bilinebilir bu. Zaten bunların her biri birer günde tamamlanabilecek ölçüde yerler.
Hı hı.
Tabii mutlaka Ankara'ya gelip Anıtkabir'i de ziyaret etmelerinde fayda vardır.
Evet.
Anıtkabir'i sadece bir kabir olarak değerlendirmemek lazım. Tabii ki atamız orada yatıyor. Gelip atamızın manevi huzuruna gelmek çok önemli ama orada çok güzel de müzeler var.
Hı hı.
Kurtuluş Savaşı'nın resmedildiği, böyle canlandırıldığı adeta bir müze var.
Hı hı.
Bunu da görmelerinde fayda vardır diye düşünüyorum.
Ben tabii bu geziler, ziyaretler kültürel bellekle tarih şuurunun arasında da bir bağ oluşturacak şeylerdir değil mi? Yani bu tür gezilerin faydası, katkısı insanlara, gençlere.
Tabii ki şimdi az önce ifade ettiğimiz gibi kültürel bellek anlamında Çanakkale bizim için çok önemli bir yer. Dolayısıyla Çanakkale'yi ziyaret etmeleri, burayı görmeleri kültürel benliğini diri tutmalarına fayda verecektir diye düşünüyorum.
Hı hı. Evet. Peki şimdi tarih şuurundan bahsettik de milliyetçilik kavramını da şöyle bir ele alalım isterseniz. Bir ilişkiden söz edebilir miyiz? Yani hani milliyetçilik bu arada Avrupalı Türklerde biliyorsunuz, duymuşsunuz diye tahmin ederek böyle bir de milliyetçilik vardır mutlaka. Çünkü orada birçok farklı milletten insanla bir arada olunduğu için herkes kendi milletine, devletine çok sahip çıkar. Tabii dediğim gibi diğer taraftan da Bir tarih bilgisi konusunda da bir eksiklikler var. Sizce tarih şuuruyla milliyetçilik kavramlarının arasında doğrudan bir ilişkiden söz edebilir miyiz?
Tabii ki söz edebilir. Birbiriyle çok ilişkili kavramlardır. Öncelikle hani biraz da teolojik bakıp şöyle söyleyeyim. Peygamber Efendimizin bir hadis-i şerifi var. Hiç kimse kavmini sevmekle kınanamaz.
Hı hı.
Atsız Bey'in de çok güzel bir ifadesi var. Diyor ki sadece hayvanların milliyeti yoktur diyor Hüseyin Nihal Atsız Bey. Dolayısıyla tabii ki bir insan nasıl annesini, babasını, kardeşini severse ait olduğu bir milleti sevmesi de en doğal yaratılışından gelen bir şeydir. Şimdi milliyetçilik noktasında baktığımızda adına milliyetçilik diyoruz. İşte Avrupa'da buna nasyonalizm denebiliyor. Farklı tanımlamalar getirilebiliyor.
Ama orada ince bir çizgi var sanki.
Ama şimdi onu ifade edeceğim. Oradaki Türk milliyetçiliğiyle
Yani Türk milliyetçiliği ile Avrupa'daki milliyetçilik arasında en azından benim algıma göre, siz daha iyi ifade edersiniz, ciddi bir fark var. Çünkü Avrupa'daki milliyetçilikten söz edildiğinde ben biraz korkuyorum açıkçası. Bunu acaba Türk milliyetçiliğinde korkmam gerekiyor mu?
onu işte milliyetçilik olarak tanımlamamak gerektiğini düşünüyorum.
İşte onu siz doğru bir şekilde ifade edersiniz.
Onu ırkçılık olarak tanımlanabilir. Şimdi Avrupa'daki milliyetçiliklerin özellikle çıkış noktasına bakmak lazım. Bu milliyetçiliklerin çıkış noktasını modern bilim 1789 Fransız İhtilali'ne dayandı. Biz Fransız İhtilali'nden önce de millet olduğumuzun bilincindeydik. Orhun kitabelerinde millet olduğumuzun bilincindeydik. Orada bir milletten, orada Türk adından bahsediyor Orhun kitabelerinde. Taşa o zamandan kazımışız biz bunu. Şimdi bakıyorsunuz Avrupa'nın milliyetçiliğine, ben size Almanya dediğiniz için Almanya örneğini vereyim.
Hı hı.
Almanya'da 1862'de Prusya'ya başbakan olan Bismarck'ın Alman Milli Birliği'ni tamamlamasından sonra 1870'te Fransa ile bir Sedan Savaşı yapıyorlar.
Hı hı.
Bu Sedan Savaşı'nın neticesinde bir Frankfurt Anlaşması yapıyorlar 1871'de. Bu savaşın esas gayesi Alsace-Lorraine isimli bölgenin ele geçirilmesi. Alsace-Lorraine yeraltı kaynakları bakımından çok zengin bir bölge.
Hı hı.
Bu Alsace-Lorraine bölgesinde yaşayan halk ırk olarak Alman ama Fransızca konuşuyor. Dolayısıyla Almanların milliyetçiliği ırk üzerinden, Fransızların milliyetçiliği dil ve kültür üzerinden tekamül etmiştir. Bunun üzerinden gelişmiştir.
Hı hı.
Yani burada menfaatperest bir milliyetçilikten söz edebiliriz. Bismarck da zaten kendi siyasetini demir ve kan olarak söylemişti. Kan dediği üstün Alman ırkı. Aslında Hitler'e söylüyoruz ama bunun temellerini Bismarck'ta aramak gerekir.
Hı hı. Tarihi de var onun da. Hı hı.
Türk milliyetçiliğine bakacak olursak milliyetçiliği kapsayıcı, kollayıcı, kucaklayıcı bir milliyetçiliktir. Diğer milletleri ötekileştiren bir milliyetçilik anlayışı yoktur milletin.
Hı hı.
İnsan odaklı bir milliyetçilik anlayışı vardır. İnsanı yaşat, insanı yaşat, devlet yaşasın diye bizim bir anlayışımız vardır.
Bir ırk,
Dolayısıyla diğer milletleri hor gören, diğer milletleri aşağılayan, diğer milletler üzerinden kendini ifade eden bir milliyetçilik anlayışımız yoktur.
dolayısıyla Avrupa milliyetçiliği ve Türk milliyetçiliği arasında çok ciddi bir fark var.
Tabii ki bir taraftan menfaatperest bir milliyetçilikten söz ediyoruz. Diğer ırkları, tabiri caizse diğer milletleri aşağılayan ve onun üzerinden kendini ifade eden, bütün Alman milletini suçlayamayız ama yani İkinci Dünya Savaşı'nda yaşanan soykırımlar ortada.
Tabii.
1492 yılında Safarat Yahudilerini İspanya'dan gemi gönderip 1492'de kurtaran 2. Bayezid. Ama aynı Yahudiler Hitler'in zulmünden yine Türkiye'ye kaçtılar.
Evet.
Türkiye üniversitelerine ciddi de katkıları oldu hocaların, o dönem gelen hocaların. O tabii ayrı bir bahsin konusu.
Evet. Çok teşekkür ederiz hocam.